Bizim otuz civarı, yani yirmi dokuz, şu anda otuzuncuyu kuruyoruz. otuz fonumuz var. Türkiye G S F ekosistemi olarak bakarsak dediğiniz çok doğru.
Süper.
İnanılmaz bir büyüme var. Şu an beş yüz milyon dolara yakın bir para yönetiyoruz. Bunun yarısı kadarını neredeyse şu anda e, imzalamış durumdayız.
Merhabalar Webrazzi izleyenleri, ben Erdem Pabuççuyan. Yatırımcılarla yıl değerlendirmeye devam ediyoruz. Bugün ise yanımızda Arz Portföy Yönetici Ortağı Murat Onuk var. Merhabalar, öncelikle nasılsınız?
Sağ olun, çok teşekkürler. Siz nasılsınız?
Bizler de çok iyiyiz. Çok teşekkürler kırmayıp geldiğiniz için tekrardan.
Biz de çok teşekkür ederiz davet ettiğiniz için.
Çok sağ olun. Aslında Webrazzi Summit'te de birlikteydik. Yine çok güzel bir sohbet olmuştu. Hem onu biraz devam ettirelim istedik hem de iki bin yirmi dörde ve Arz Portföy'e bakalım istedim. O yüzden ben hemen hızlıca biraz iki bin yirmi dörtte neler yaptığınızdan, genel bir özetten, kaç fonunuz var, kaç girişime yatırım yaptınız, nasıl gidiyor Arz Portföy için genel bir özet alalım.
Eyvallah. Ee, iki bin yirmi dört çok yoğun bir yıldı. Hala da bu yoğunluk devam ediyor. Ee, biraz kısaca Arz Portföy'den bahsetmem gerekirse.
Tabii.
Arz Portföy tabii isminde aslında gayrimenkul ve girişim sermayesi diye geçtiği için bizi hani gayrimenkulcü olarak bilen arkadaşlar da var. Ee, ancak bizim tabii asıl hedefimiz gayrimenkulden çok girişim sermayesi, özel sermaye.
Ki zaten bu yatırımlarla görüyoruz aslında biz sizi.
Evet ve ilk başta aslında gayrimenkulle başladık. Ee, yani daha hızlı şekilde para kazanabilen. Biz de bir startup gibi düşünün Arz Portföy'ü. Ama zaman içerisinde işte private equity, özel sermaye dediğimiz, yani temettü üreten şirketlere yatırımlar çeşitli e, sektörlerde. Akabinde de işte son beş senedir özellikle ya da altı senedir startuplar ve girişim sermayesine yatırımlara başladık. Dolayısıyla çok geniş alanda e, operasyon götüren bir şirket. E, iki bin yirmi dörtte yine Arz Portföy için çok hızlı geçen bir sene oldu. E, bizim otuz civarı, yani yirmi dokuz, şu anda otuzuncuyu kuruyoruz. otuz fonumuz var.
Süper.
Bunun on sekizi e, girişim sermayesi üzerine e, ve çok enteresan, o da böyle bir tesadüf. E, on sekizde yatırım yaptık bu sene. Toplam elli milyon dolar civarında yatırımımız oldu.
iki bin yirmi dört içinde.
iki bin yirmi dört için evet.
Süper.
Sanıyorum Türkiye'de en aktif olan e, evet, girişim sermayesi yatırım fonlarını yöneten şirketlerden bir tanesiyiz.
Ciddi elli milyon dolar gerçekten süper. Yani hem fon adeti olarak hem de yatırılan para olarak gerçekten çok başarılı.
iki bin yirmi dört için özellikle.
Tebrik ederim öncelikle.
Evet, teşekkür ederim, sağ olun.
O zaman biraz şimdi on sekiz G S F var dediniz aslında.
Evet.
Biraz oradan devam edelim istiyorum. Çünkü son bir iki yıldır G S F'nin inanılmaz bir yükselişini Türkiye'de mutlaka görüyoruz.
Hı.
Artık her firma biraz buraya girdi. Siz aslında G S F'lerden iki bin beş yıl, iki bin yirmi beş yılında özellikle neler bekliyorsunuz? Sizce neler değişecek bu alanda? Onu alayım.
Şimdi tabii bizler genel olarak hem dünya ekonomisinden hem de Türkiye ekonomisinden e, tamamen bağımsız olarak ilerlemiyoruz. E, şimdi önümüzdeki dönem enflasyonun düşeceğini, faizlerin düşeceğini ve dolayısıyla da e, tekrardan alternatif asset class dediğimiz bu e, fonlara ilginin daha da artacağını e, düşünüyoruz.
Tabii, mutlaka.
E, tabii tüm dünyada inanılmaz bir e, dalga, hani önce dünyadan başlayacak olursak yapay zeka konusu.
Tabii mutlaka. İnanılmaz sahip şu an.
Evet.
Herkes onu konuşuyor gerçekten.
Evet, a- a- aynen öyle. Ama şimdi mesela daha önceki hype'lar da vardı buna benzer. Ee, benim enteresan bir huyum var. Böyle bir hype olduğu vakit önce bir kendimi geri çekmek ve biraz bir bakayım ne oluyor burada.
Çok uzun süre Metaverse konuştuk mesela. Şu an nerede Metaverse ne yapıyor?
Evet. A R, A R konuştu.
A R konuştuk aynen.
Evet, evet, A R ko- konuştuk gibi.
Keza evet, evet aynen.
O dönem mesela bu kadar Ben heyecanlanmadım. Ama şimdi A I öyle bir geliyor ki hani heh, çok farklı bir hype olduğu kesin ve bir de tabii hani bazı insanlar bunu mesela hesap makinesi gibi yeni bir tool gibi hissediyor ama öyle bir şey değil bu.
Evet, farklı bir hype olduğu kesin. Yani kesinlikle.
Çünkü öğrenen ve muhtemelen çok yakın bir zamanda insan zekasında kat kat aşacak olan bir yeni teknolojiden bahsediyoruz.
Evet, mutlaka.
Dolayısıyla yeni gelen şirketlerin tamamında hani A I ready mi bu firmalar veya A I'ın yeni dalgaları bu firmayı tamamen hani zaten bedava yapılan bir iş haline getirebilir mi?
Çok doğru bir soru.
Bunlara çok bakıyoruz.
Tabii yani disrupt edebilecek mi A I aslında bunları ki edebilecektir muhtemelen gö- gelecekte.
Evet. Kesinlikle ona çok dikkat etmeye çalışıyoruz. A I'da hangi alanlar daha işte detaylı şekilde içine girmemiz lazım, bakmamız lazım. Sürdürülebilirlik gene önemli temalardan bir tanesi. Bu dünyanın tamamında belki bu önümüzdeki birkaç sene biraz böyle işte savaşlar vesaire falan var ama bunun akabinde e, biz görüyoruz ki sürdürülebilirlik en önemli temalardan bir tanesi olacak. Onun dışında Türkiye G S F ekosistemi olarak bakarsak dediğiniz çok doğru. İnanılmaz bir büyüme var. E, bunda aslında hani e, her ne kadar henüz mükemmel hale gelmemiş de olsa biliyorsunuz bu bir proses.
Tabii.
Yani hiçbir zaman hani mükemmel diyemeyiz. Hep daha iyisi olur.
Ki gelişiyor, değişiyor görüyoruz da aslında.
Bravo, çok gelişiyor, şey yapıyor ve sektörü S P K olsun, diğer devlet kurumları olsun çok yakından takip ediyorlar ve dinliyorlar. E, bunun sonucunda iki bin yirmi dördün son, e, işte iki ay içerisinde bazı tebliğ değişiklikleri oldu. Bunlardan çok kritik, belki çok dikkat edilmedi ama, e, G S F'ler şu anda, e, yurt dışından bir yatırımcı geldiyse o oran kadar, ben biraz basitleştirerek söylüyorum bunu, onun biraz bir hesabı var ama yani yüzde yüze kadar yurt dışına yatırım yapabiliyorlar. Bu bizim için çok sevinçten karşılandı.
Ki çok da sevinçle karşılandı aslında bu değişiklik.
E, çok daha fazla ben hani şey olmasını, e, beklerdim ama o kadar yoğunuz ki hani kutlamaya bile vakit ka-, kalmadı. E, bu geldi. İşte yüzde on olan, e, olan sınır normal fonlar için o yüzde on beşe, e, çıktı.
Tabii değil.
Dolayısıyla devamlı fine tuning yaparak gidiyoruz ve tabii mevcut mevzuat altyapısı, e, aynı, e, mevzuat altyapısı altında özel sermayeye de girişim sermayesine yatırım yapmaya izin verdiği için çok esnek bir altyapı var. E, dolayısıyla ben iki bin yirmi beşin ve önümüzdeki senelerin Türkiye'deki G S F'lerin, yani şu ana kadar hani demin dediğiniz çok doğru, resmen bir patlama var.
Evet.
Bunun artarak devam edeceğini evet düşünüyorum.
Daha da devam ediyor.
Buna son şunu da eklemek isterim. E, Türkiye bu dünyadaki konjonktürden dolayı, yani kendi yaptığı birçok güzel şeyler var ama o güzel şeylerin daha ötesinde konjonktürel olarak enteresan bir tarafsız bölgeye doğru dönüşüyoruz.
Dönüştük evet aslında.
Bunun sonucunda da çok enteresan startuplar, e, ben bu işi orada veya şurada yapmayayım da Türkiye'de yapayım, e, veya çok enteresan yatırımcılar, çok büyük yatırımcılar, ben bu parayı G S F ile değerlendireyim. Çünkü orada vergi teşvikleri vesaire de yani adam kendi ülkesinde de yapsa, Türkiye'de de yapsa, hatta Türkiye daha, e, teşvik verir halde, e, şu anda.
Evet.
Çok enteresan şeyler hepsi bir araya gelmeye başladı. Yani bizim şu anda e, konuştuğumuz iki bin yirmi beş için e, en az iki yüz elli, iki yüz, yani şu an beş yüz milyon dolara yakın bir para yönetiyoruz. Bunun yarısı, tüm fonlardan bahsediyorum.
Tüm fonlardan bahsediyoruz.
Bunun yarısı kadarını neredeyse şu anda e, imzalamış durumdayız bir sonraki sene için.
Süper.
Milyar öyle gözüküyor ve milyar dolarlık e, fonlar için konuşuyoruz.
O zaman hızlı bir iki bin yirmi beş olacak diyebiliriz aslında sizin için.
Öyle söyleyeyim.
Süper.
Yani bu daha önceki senelerde e, bu kadar hızlı ilerleyen bir yapı yoktu. Giderek şey oluyor. Yani çünkü ekosistem de geliştiği için.
Tabii mutlaka. Umarım gelecekte bunları sizlere aktarıyor oluruz, bu güzel haberleri de diyelim.
İnşallah, İnşallah.
Ee, şimdi çok yatırım yapıyorsunuz aslında. Ben biraz buradan devam etmek istiyorum. Sizi aslında burada en çok etkileyen yatırımcı veya bir gir-, en çok etkileyen girişim veya girişimci veya varsa bir dikey aslında bunu öğrenmek istiyorum.
Evet. Vallahi şimdi tabii dikey, şu an dikey derseniz herkes tabii ki yapay zeka <laughs> diyecektir.
İz bırakanı sormak istiyorum aslında biraz. Yapay zeka diyecektir tabii.
Önümüzdeki herhalde beş on senede öyle gidecektir.
Öyle devam edecek gibi görünüyor.
Ama bu soruya şöyle cevap vermek isterim. E, bunu çünkü ekibimle de, şimdi ben biliyorsunuz Microsoft kökenliyim.
Evet.
E, Microsoft, orada biraz tarafsız değilim. Yani şöyle <laughs> şöyle ki hani Microsoft'u böyle dünya tarihinin en başarılı şirketlerinden biri olarak
Kesinlikle pek çok şeyi değiştirdi sektörde. Hatta yarattı, de-, değiştirdi'den de, e, farklı olarak.
değiştirdi. Yani ve de kendini de birkaç kez yeniden tanımladı. Bu da çok önemli.
Tabii, tabii.
Yani bir konuda çok başarılı olursunuz da ikinci dalgayı yakalayamazsınız. Üçüncü dalgayı yakalayamazsınız. Microsoft her dalgayı en üstte yakalayan şirketlerden.
Şimdi OpenAI'yı da çok iyi yakaladı mesela.
OpenAI da evet aynı şekilde çok iyi yakaladı.
Tabii.
Şimdi bu da getirdiği şöyle bir şey var tabii. Ee, orada çalışanlar, bu işleri yapan insanları görüyorsunuz. Yani o nasıl bir kalitedir onu görüyor. Yani şöyle düşünün, Real Madrid'deki <laughs> oyuncu kalitesini gördükten sonra şimdi size startuplar geliyor. İşte bir soru soruyorsunuz, rekabet diyorsunuz. Diyor ki bizim rakibimiz yok. Tanıştığımıza memnun oldum <laughs> şeklinde bir noktaya gidiyoruz orada. Ee, dolayısıyla şunu görüyorum ben ama tam tersi iyi girişimcilerde inanılmaz bir odaklanma. Yani rakiplerinin böyle içeride çalışan insanların problemlerine kadar neredeyse bilen adamlar olması gereken o.
Olması gereken aslında gerçekten.
Ama tabii bu tüm dünyada olduğu gibi Türkiye'de de az. Yani biliyorsunuz Amerika'daki istatistik yüzde bir unicorn yakalanıyor. Ki o yüz dediğimiz rakam e, ekosistem tabii bize göre daha gelişmiş olduğu için belki bin e, startup var. yüz tanesi ancak V C'ye gidebiliyor. Bizim biraz o anlamda tabii bizi yoran nokta bize belki üç yüz startup geliyor. Biz onun içinden o yüzü ondan sonra biri bulmaya çalışıyoruz. Ee, burada kritik konu dediğim gibi yani e, tek bir girişim veya girişimciden bahsetmek yerine yani ortak noktaları çok odaklanmış olmaları, işlerini çok iyi biliyor olmaları. Yani onu bizim ekip de görünce mesela geliyor anlatıyor işte işini. Gittiğinde herkes böyle diyorsunuz <laughs> hani heh, buna yatırım yapılır.
Bundan olur. Buna yatırım yapabiliriz.
Hatta bazen getirdiği projeyi bile beğenmeseniz diyorsunuz ki ya bizim şöyle bir proje vardı. Aslında bu ikisini birleştirsek de heh, heh, girişimciye yatırım.
Tabii orada girişimciye yatırım yapmak aslında. Tabii doğru girişimciye.
Çünkü erken dönem olunca özellikle girişimci çok önemli. Dolayısıyla e, Evet, olağanüstü odaklanma konusuna hakimiyet, kendine güven, bunların hepsi bir arada e, geliyor.
Süper. Ben aslında biraz gelecek planlarını konuşacaktım son soruda ama ben şimdi Microsoft'tan da bahsettiniz.
Evet.
Biraz aslında oradan da çok kurumsal bir şirkette rol aldınız Microsoft'ta.
Evet.
Şimdi dönüp baktığınızda artık yatırım tarafındasınız, V C tarafındasınız. Karşılaştırdığınızda, geçmişe dönüp baktığınızda neler değişti sizde aslında onu merak ediyorum.
Evet. Şimdi Microsoft'ta şöyle bir şey vardır. Yani Microsoft'taki arkadaşlar çok iyi bilirler. Se, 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 seyrettiklerinde onlar da gülümseyeceklerdir. E, Microsoft devamlı veriyle hareket eder. E, yani Excel, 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 Excel üstüne işte araştırma, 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 focus grup üstüne focus gruplar vesaire falan. Ve en sonunda bir noktaya gelirsiniz. Artık o hale gelir ki siz zaten o konuda her şeyi biliyorsunuzdur ve ondan sonra karar verirsiniz. Bu e, o süreç zordur ama en sonunda düğmeye bastığınız vakit rahat uyursunuz.
E, kesin bir süreç olacağı belli.
Kesin heh, gibi.
Sonun sonucun
Yani force majeure bir faktör olmazsa evet. e, kesin bir süreç olacağı belli. Şimdi startup işi öyle değil tabii. Burada biz hatta onu ben şeye e, çevirdim biraz. Hani minimum viable product diyoruz ya. Minimum viable decision. <laughs> Yani elinizde yeterli veri yok. E, bazı sektörlerde bir de disrupt teknoloji, yani bir teknolojiyi disrupt ettiğiniz için, bir sektörü disrupt ettiğiniz için orada kullanıcıların o teknolojiyi kullanıp kullanmayacakları, o focus group, onlar yok elinizde.
tabii nasıl tes- tepki vereceklerini de bilemiyorsunuz tabii.
Evet, yani ve mesela bazen seed investment olarak baktığında işte yüz bin dolar yatırım yapacaksın. Bu araştırmayı yapmak bir milyon dolar. Yani dolayısıyla <laughs> zaten kendi içinde mantıksız bir hale e, geldiği için o Microsoft kafasını bırakıp bir miktar daha böyle hani gut feeling dedikleri hislerle daha aynen ha, daha fazla risk e, e, alarak, tabii o riskleri iyi yönetmeye çalışarak.
Tabii. Daha riskli bir sektör olduğu zaten kesin yani kesinlikle. Önemli olan o aslında.
Ama bu en başlarda kolay olmadı benim için. Çünkü ben her şeyi böyle clean cut, böyle veriyle, datayla, o data var mı yok, bu data var mı yok, e iyi peki o zaman <laughs> şeklinde.
Çok daha
E, biraz o yönde kendim dönüşüm geçirdiğimi söyleyebilirim.
süper.
Evet.
O zaman son olarak da biraz zaten bahsettiniz ama iki bin yirmi beşten bahsetmek istiyorum. Hem iki bin yirmi beş için işte kısa vadede hem uzun vadede Arz Portföy'ün planları nedir?
Hı.
Kaç girişime ne kadar yatırım yapacak? Yeni fonlar gelecek mi? Neler olacak? Bir iki bin yirmi beş özetiyle de kapatalım.
Eyvallah. Şimdi biz tabii işimiz e, yani sektör olarak bir yatırım yapmadan önce doğru firmaları bulmak, doğru girişimcileri bulmak daha doğrusu. E, akabinde yatırım yaptıktan sonra onlarla birlikte o işi daha ileri nasıl beraber götürebilir? Çünkü bugün girişimlere baktığınız vakit yani bir tane böyle bir konuya kafayı takmış, onu drive etmek isteyen birisi var ama birçok başka konu var. Yani hukuk var, finansal var.
Tabii. Yani tek bir odak noktası bitmiyor yani.
Aynen işte satış var, işte e, müşteri hizmetleri var, o var, bu var falan. E, bazı yerler tabii eksik kalabiliyor. Biz onu tabii dışarıdan daha iyi e, görüyoruz. Oralarda destek olmak konusu var. Bir de en son tabii exit var. Şimdi hani bu işin şeyi en önemli kısmı, evet, yoksa hani yatırım yapıyor musunuz?
En önemli kısmı tabii yatırımcı için.
Yapıyoruz. <laughs> Çıkış yapıyor musunuz? Çıkış yapmıyorsak o tabii bir işe yaramıyor.
Yaramıyor.
Önemli olan çıkış yapmak. Şimdi biz bu her üçünde de yani hem e, öncesindeki Doğru firmaları bulmak.
Hı hı.
Türkiye'de bütün yani o anda piyasada finans arayan, hatta aramayan. Çünkü orada bir de headhunting konusu var.
Tabii, o da önemli konu.
Yani adam süper bir girişimci ve diyor ki paraya da ihtiyacım yok diyor.
Onu yakalamak önemli zaten o noktada.
Onu yakalamak önemli zaten. İşin o kısmı. Sonrasındaki e, denklemde onlara katma değer katabilmek. İşte o bütün o bizim elimizdeki o finans kasları, hukuk kasları, bütün o kaslardan onları şey yapmak. Sonra da exit tarafında. Bunların her biri için biz dikey e, entegrasyona e, gidiyoruz, gitmeye çalışıyoruz. Mesela bunun için e, biz de Türkiye'de e, hani merger and acquisition dediğimiz büyük şirketlerin satın alması çok düşük, nadir.
Yok, nadir. Çok nadir.
Ne yapıyorsunuz? Ya yurt dışına açılıyorsunuz ya da yurt dışından Türkiye'ye gelecek bir firmaya sizi satın almaya çalışıyor.
Biri sizi alıp satın alıyor.
Veya halka arz konusu e, var.
Evet.
Biz e, özel sermaye tarafında, yani private equity tarafında iki bin yirmi dörtte çok başarılı bir halka arzımız oldu.
Hı hı.
E, halka arz işini de sevdik e, baktığınızda. Çünkü e, bir şirketi borsaya açmak, halka arz etmek hem herkese o işe ortak etmek hem de çok daha kurumsal bir yapıyı e, kendisinin de devam etmesi gereken bir hale getirmek oluyor.
Tabii.
E, dolayısıyla halka arz için ve o taraflar için bir aracı kurum e, satın alma sürecine girdik. E, bir tanesi o. İkincisi bir yatırım holding e, kuruyoruz. Bunun da sebebi bu execution dediğim icra tarafında firmalara daha fazla destek olur. Çünkü biz günün sonunda Arz portföyde.
Arz portföyü altında kuruluyor bu yapı.
Çünkü biz günün sonunda öyle ya da böyle bir finans şirketiyiz. Yani biz şu andaki toplam işte kırk kişiyiz. E bunun büyük bir kısmı finans kökenli. Ama bir de tabii işin mesela pazarlamacı lazım. İşte ne bileyim farklı farklı alanlarda birçok satış ekibi lazım. Belki işte müşteri hizmetleri tarafında destek vermek lazım. Bunların tamamını holding yapılanması altında, yani execution kısmını orada kurmak e, istiyoruz.
Okey.
E, onun dışında dediğim gibi çok enteresan son dönemde ve bu tabii bir dönem Türkiye'de böyle bazen furyalar oluyor. Ne bileyim işte Körfez parası deniyor, yok işte bilmem şuradan deniyor, buradan deniyor falan.
<laughs> Evet. Evet.
Şu an öyle değil. Şu an çok enteresan. Yani Çin'den Amerika'ya, işte Avrupa'dan e, Afrika'ya, e, Körfez ülkelerinden işte Arap ülkelerine, Orta Asya'dan her taraftan Türkiye enteresan bir e, nasıl diyeyim böyle hani her şeyin ortanın ortası, biliyorsun Napolyon'un bir sözü var. Diyor ki dünya tek devlet olsa İstanbul onun e, başkenti evet.
Merkez.
olurdu. Biz onu şu anda ufak ufak yaşamaya başladık. E, burada e, yani çok şey bir arada tabii, yani işte Türkiye'nin güçlü bir ordusunun olması vesaire buraya güvenli bir liman haline e, getiriyor. E, ve dediğim gibi yani biraz önce işte bahsettim. Biz şu an beş yüz milyon dolar yakın para yönetiyoruz. Yani şu an imzasını attığımız iki yüz iki yüz elli milyon dolar var. E, ve yani milyar dolarlık fonların e, Türkiye'deki ortağı, işte beraber G S F kurmak ve benzeri bunlar üzerine çalışıyoruz. Ben önümüzdeki dönemi Türkiye için e, e, çok şanslı bir dönem olarak görüyorum. Çok enteresan bu. Hani bu kadar hani hep derler ya Çinlilerde işte kriz dört harflidir de işte öyle <laughs> fırsattır falan.
Fırsattır.
Şimdi gönül istemez dünyada savaşlar olsun.
Tabii.
Böyle insanlar işte bu kadar sıkıntı çeksin ama enteresan, Türkiye bu sefer E, yani çok doğru zamanda, doğru bir yerde, doğru bir şekilde evet de, de, devam eder diye düşünüyorum.
Umarız böyle devam eder diyelim. Yani gerçekten.
O yüzden e, önümüzdeki dönem ben Türkiye için çok büyük fırsatların olduğunu, yani iki bin yirmi beş belki ilk altı ay, dokuz ay biraz bu enflasyon, faiz ve bu konulardan dolayı biraz zor geçebilir ama e, artık orada yola girdik.
Hı hı. Tabii.
E, bunun sonucunda da hani en kötü iki bin yirmi beşin son çeyreği veya son iki çeyreği, yani e, ikinci yarıdan itibaren e, çok daha hızlanacağını düşünüyorum.
Çok teşekkürler. Çok keyifli bir sohbet oldu.
Ben teşekkür ederim.
Çok sağ olun.
Sağ olun.
Bir başka videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın.